Herkese yeniden merhaba. Bugün yolculuğumuz Sakız Adası'na. Şu anda Ertürk'ün feribotundayız. Bu sefer Ahmetcan, ben, annem, babam, Can ve Cookie ile birlikte kalabalık bir şekilde Sakız Adası'na gidiyoruz. Bu sefer giderken arabayla gitmeyi tercih ettik. Arabamıza yeşil sigorta yaptırdık. Cookie için de işlemlerimizi hallettik. Aslında Samos Adası'na gitmeyi planlamıştık ama Samos Adası'na Cookie'yi götüremiyormuşuz. Böyle bir de küçük dipnot vereyim. Sakız Adası Cookie'yi kabul edince, yani onu götürebildiğimiz için bize Sakız Adası'nı bu sefer planı oraya çevirdik. Şimdi şöyle yolculuğumuz başladı. Bir 15 dakika oldu kalkalı. Yaklaşık 40 dakika sürüyor. Arabayla gelirken de yeşil sigorta yaptırdık arabaya söylediğim gibi. Binerken Ahmetcan arabayla en son bindi. Biz yolcular olarak hani öncesinde bindik feribota. Bizim arabamızı da hemen göstereyim. Şu kısmı aldılar. Karavanla mesela gitmek isterseniz adaya, hani oradan da devam edelim başka bir yere gidelim derseniz Ertürk yerine belki tur yolu tercih etmeniz daha sağlıklı olabilir. Çünkü bunun bir tık daha alanı kısıtlı. Tur yolunun alanı daha geniş ve büyüktü. Şu anda 11 araç var bu feribotta. Kapasitesi de 13 araçlıkmış. Böyle bir asansör var, garaj asansörü. Onunla birlikte hep arabalar aşağıya giriyorlar. Bizim arabamız büyük olduğu için dışarıda bıraktık arabayı. Böyle bakalım bu sefer Sakız Adası neler yapacağız, nereleri göreceğiz birlikte, nasıl keşifler yapacağız. Hepsini sizinle paylaşacağız. Evet, feribottan indik ve hemen masamıza oturduk. Şurada hardallı karides, burada kalamar, burada kabak kızartma ve burada da Yunan salatası. Ve benim alkolsüz biram.
Yunan salatasının peyniri burada.
Ahmetcan da, evet, bu da Yunan salatasının peyniri, feta peyniri. Ahmetcan da buranın birasını içiyor.
Evet, Chios bir şey.
Ya.
Şöyle. Çok güzel.
Öyle, Canişkom da burada. Cookie de aşağıda takılıyor. Kaldığımız evin manzarası. Denize bu önden giriliyor. Biraz daha ileride bir de kumsal plaj var. Yürüyerek gidebilirsiniz. Böyle çok güzel bir balkonu vardı. Böyle masa, oturma alanı. Burada 4 kişi çok rahat kalabiliyor. Mutfağı yeterli, her şey var. Kahve makinesi, tost makinesi. Şöyle aşağı ineyim. Odalar aşağıda.
Şimdi biz çıkıyoruz. Çıkarken hemen kısaca bir çekeyim istedim. Böyle gayet güzel bir tuvalet, dolaplar. Burası bir yatak odası. Can'ı en son burada yatırmıştık. Şurada yine bir şey var, bahçesi var. Şezlonglarda falan uzanıp böyle manzara izleyebiliyorsunuz. Evin manzarası çok iyi. Ve ev çok temizdi, çok güzeldi. Biz 4 kişi 2 gece için buraya 260 euro ödedik. Bu şekilde. Ev şeye çok yakın. Mavra falan o taraflara yakın. Yani çok yakın değil ama yakın. Arabayla bir 15-20 dakika kadar. Merkeze de arabayla 15-20 dakika. Tam böyle orta bir noktada aslında evin konumu. Ve ayrılıyoruz. Şimdi yolculuk nereye? Ha?
Elveda.
<laughs> Yolculuk nereye şu an?
Bilmiyorum, merkeze doğru gittim işte.
Tamam. Hadi bakalım.
Son saatler. Evet, gezmeye gidiyorsun evet.
Şimdi akşam yemeği için Meltemaki adında bir restoranta geldik. Burası kaldığımız eve yaklaşık arabayla 10 dakika mesafede. İnternetten yorumlarını okudum. Burası böyle çok övülmüş, çok güzel vesaire denmiş. Ve şöyle bir şey var, salaş ama çok güzel. Yani şurası deniz. Şu an gözükmüyor olabilir belki videoda. Ama aşırı salaş. Güzel, tatlış bir yer. Çok beğendik şimdilik. Neler söyledik? Ahtapot salatası söyledik. Ondan sonra yine bir Yunan salatası söyledik. İşte kalamar söyledik. Yani kalamar tava. Bir de kalamar dolması buranın böyle iyi bir yemeğiymiş. Onu söyledik. Başka ne söyledik? Ha, bir de midye söyledik. Pişmiş midye, haşlanmış. Bakalım deneyeceğiz hepsini. Şu an ahtapotla salata geldi ve kalamar geldi. Çok güzel gözüküyor. Şöyle masaya da göstereyim. Şöyle. Fiyatları nasıldı hatırlıyor musun Ahmetcan?
13 euro, 14 euro, 15 euro bandında böyle. Salata dışında yani.
Salata 7 idi. Ben 7 diye gördüm.
Kalamar böyle 13 euro falan.
Bunu ben 11 diye gördüm.
Hı hı. Şeyler, diğer kalamar da böyle 14 civarıydı sanki.
Bu sanki böyle 10 gibi bir şeydi. Öyle hatırlıyorum.
Öyle mi öyle?
Evet.
Bir tık daha pahalı, hayır.
Diğer kalamar dolması 15'ti.
Hmm.
Öyle. Neyse. Şöyle sandalyeleri olan tatlış bir yer. Burası da deniz. Güzel. Yani buraya gündüz de gelinebilir. Gündüz mesela denize girip sonra öğlen burada yemek de yiyebilirsiniz.
Gündüz rakısı.
Gündüz rakısı.
En sevdiğim.
Evet.
Bak geldi. Midyeler geldi. Thank you.
Oy, tam video çekerken midyeler de geldi. Midyeler efsane. Çok güzel duruyor.
Şimdi çıktık. Hesabı ödedik. Sonra dondurma verdiler bize ikram olarak. Dondurmalarımızı yiyerek şu an böyle sahilinde küçük bir yürüyüş yapalım dedik. Yürüyoruz. Çok güzeldi. Yediklerimizin toplamına da 84 euro ödedik. Şimdi Argia Dynamia diye bir şeye geldik, koya geldik. Koyda hiçbir şey yok. Yani buraya gelirken mutlaka yanınızda suyunuzu, işte yiyeceğiniz vesaire getirmeniz gerekiyor. Bütün kalmayı planlıyorsanız. Bize burayı ev sahibimiz söyledi. Çok güzel, mutlaka gidin dedi. Gerçekten denizin rengi böyle şahane. Çok güzel. Cookie, Can, annemler şu an yüzüyor. İnanılmaz güzel rengi denizi. Kum, böyle ağaçlar var. Kabin var. Üstünüzü değiştirebilirsiniz. Ama onun dışında hiçbir şey yok. Bakir bir koy. Hemen şu arkasında bir tane çok güzel koy var. Şurada iki kişi yüzerek herhalde oraya gidiyor. Öyle.
Yürüyerek geçiliyor oraya bu arada yukarıdan da. Ben yürüyerek
Bayağı iyi. Ha, şuradan yürüyerek gidiliyormuş.
de gidiliyor. Şimdi buraya bay bay diyoruz. Volkanik kumsal alanı Mağara Voley'e gidiyoruz.
Mavra Molia'ya gideceğiz. Buraya gelmek isterseniz, yani gelecekseniz mutlaka yanınıza su vesaire bir şey getirin. Çünkü hiçbir şey yok. Öyle. Ama çok güzel. Mutlaka gelin. Deniz inanılmaz güzel. Zaten rengini görüyorsunuz.
Arabası olan gelebiliyor bu arada. Bir araba kiralayın.
Evet, biraz uzak, arabayla geliniyor. Biz arabayla geldik. Yoksa gelemezsiniz. Mavra Volia'da denize girmeye geldik. Denize girmeden önce hemen kasabaya böyle giriş yaptığınızda solda kalan bir restoran var. Oraya geldik şimdi. Böyle masamıza oturduk. Kalamar söyledik. Ahtapot ızgara söyledik. Caciki, Yunan salatası ve kabak kızartma. Canişkomuz da yemek yiyor. O da brokoli çorbası yiyor. Böyle çok güzel. Porsiyonlar büyük. Fiyatları da kalkınca söyleriz.
13 euro falan.
Evet, genelde 13 euro, 10 euro, 13 euro arası. Şimdi Mavra Volia'ya gidiyoruz. Yemekten kalktık. Yemek yediğimiz yerde şu arkadaki böyle şey hasırlı örtülü yer oldu. Babam da el sallıyor. Güzel miydi baba yiyecekler?
Çok güzeldi.
Şimdiye kadar yediklerinden memnun musun?
Her şeyden memnunum.
Fiyatlar?
Fiyatlar çok 10 numara.
<laughs> Babam kapıda vizeden dertliydi.
Vize hariç
Ama yemeklerden mutlu.
her şey güzel. Ulan bu ne saltanat? Hayret bir şey ya. Saltanata bak. Evet, beli koptu.
<laughs>
Hadi bakalım yürü.
Şimdi Mavra Volia'ya geldik. Burada duş imkanı var. Böyle kabin var. Taşları almak yasak. Volkanik olduğu için burası korunan bir bölge. Allah kapattın ya bana. Nereye geldik? Mavra Volia. Baba nerede? Annem denize girdi baba. Evet. Baba denize girdi dedeyle. Cookie de denize girdi değil mi? Şimdi onları çekelim. Gel çekelim onları. Aa, denize girdiler. Benim geldiğimde burası dümdüzdü. Bugün birazcık dalgalı. Şurada da birinin evi var. Çok güzel. Bugün Sakız merkeze geldik. Adı üstünde Sakız Adası'nda Sakız Cenneti'ndeyiz. Bir tane Maska Shop diye alışveriş yerine geldik. Burada sakızla ilgili her şey var. Şimdi şey yapmışlar, böyle çikolatalı, helvalı, sakızlı bir tane tatlı. Denemek için bunu aldım. Şu 1.35 euro. Sakız alacağız. Bu da şeymiş. Sakızlı karbonat. Yani her şey sakızlı. Böyle değişik bir yer hani. İnternette baktığımda da en iyi ürünün burası, yani en iyi ürünün burada olduğu yazıyordu. O yüzden buraya geldik. Sonra şey gezeceğiz, çarşısını falan gezeceğiz.
Ben dondurmacı buldum bir tane.
Bugün merkezdeyiz. Olur mu? Ve dondurma yiyeceğiz. Annemler sakızlı dondurma yemek istiyorlar. İnşallah orada güzeldir.
Bu şekilde sakız likörleri de böyle 11.40. Marketle hemen hemen aynı. Yani marketten de alabilirsiniz. Eğer son dakika feribota binmeden alacaksanız buradan da alabilirsiniz. Arada böyle bir 50 cent, 25 cent falan oynuyor. Bu şekilde kurabiyeler falan var. Her şey var.
Kronos diye dondurmacıya geldik. Ben böyle tuzlu karamelli bir de bademli karamelli dondurma aldım. Ahmetcan da sakızlı ve bademli karamelli yiyor.
Ben bir tane daha yiyeceğim. Bir tane daha ısmarla.
Ne? Ahmetcan'a çorap mı giydireyim? Kamerada bu da çıktı baba.
Gerçekten mi? Güzel mi? Wow. Tamam. Şöyle bir de çekeyim çok kısaca. Bu şekilde. Böyle kapta 2 top. Toplamda bu şekilde 4 tane aldık. 16 euro.
Şimdi dondurmacının biraz ilerisinden sağa dönünce de Sakız Adası'nın çarşısına geliyorsunuz. Çarşısı da bu şekilde. Sağlı sollu dükkanlar var. Tabii şu an kapalı. Pazar günleri de kapalı oluyormuş çoğu. O yüzden cumartesi veya hafta içi gelmeniz daha doğru olacaktır. Sahil çok kalabalık. Bütün mekanlar dolu. Sahilde full mekan dolu yani. Hep hem kafeciler var, hem işte rakıcılar var. Restoranlar, tavernalar. Hem de publar var. Sahilde öyle değerlendirmişler. İşte kıyafetli, diğer işte çantayı da alışverişleri de çarşıya toplamışlar. Bu şekilde.
Dondurmamızı yedik. Tekrar sahile geri döndük. Şimdi sahilin böyle sonuna doğru bir tane kafe var. Daha önce geldiğimizde de burada kahve içmiştik. Oraya oturduk. Annem Yunan kahvesi içiyor. Ahmetcan'la babam da frappe içiyor. Ben de americano içiyorum. Bir de yanına şöyle cookie verdiler, kurabiye. O da çok güzel. Hoşumuza gitti. Böyle içinde tarçın, damla sakızı vesaire var. Güzeldi. Öyle geceyi burada sonlandıracağız. Buradan eve döneceğiz. Vienna.
Bizim ışıklar mı yanmıyor? Yani...
Lagada isimli köye geldik. Buraya bayıldık. Çok güzel. Yani şuradaki evlere bayıldım. Hele mavi panjurlu çok güzel ya. Şuradan da denize giriyorlar. Çam ağaçlarının altında. Cookie de dursa bir durmuyor asla. Değil mi? Çok güzel.
Burada da var mıymış ya?
Burayı çok beğendik. Normalde buraya şöyle bir bakıp merkeze dönelim, merkezde yemek yiyelim diyorduk ama burayı çok beğenince burada yemek yemeye karar verdik. Lagada. Evler çok güzel.
Ben gelmek istemiyordum da iyi ki gelmişiz.
Evet, kesinlikle.
Güzelmiş.
Bunların kına tekneye geç kalacağız dedi.
Ahmetcan istemedi. Yok geç kalacağız dedi.
Ama
Beni stres etti. Şimdi de iyi ki geldik diyor.
şimdi ben onu stres edeceğim masadan kalkmayarak. <laughs> Evet, şimdi Sakız Adası'nın simgelerinden biri olan yel değirmenlerine geldik. Bu yel değirmenleri şu an sembolik durumda. Yani çalışmıyorlar. Herhangi bir işlevleri yok. Öncesinde şu arkada yer alan deri fabrikasına su taşınıyormuş buradan. O görevleri varmış. Ama şu an dediğim gibi sadece sembolik, terk edilmiş durumda.
Sakız Adası'na geldik. Bu sefer annem babam da bizimle birlikte geldi. Ahmetcan'la benim Schengen vizemiz vardı. Biz aslında bir de Can sebebiyle 3 yaşında çocuk olduğu için rahat geçebildik. Ama giriş sırası çok yoğundu. Özellikle kapıda bize bayağı bir kuyruk vardı. Biz Ertürk'le geldik. Ertürk Lines'la. Böyle bir kağıt veriliyormuş kapıda bize ilk başvurusunda bulunanlara. Bize o kağıdı vermediler. Biz de geçmiş bulunduk. Annemler de içeride kaldı. Sonra annemler o kağıdın alınması gerektiğini öğrendiler vesaire. O kağıdı aldılar. Böyle aşırı uzun bir sıra vardı. Yaklaşık yani böyle 2,5 saat falan annemler kapıda vize için beklediler. O biraz işkence haline döndü. Ama sonunda böyle giriş yapabildik. Çok güzel bir tatil geçirdik. Sakız Adası'nda güzel geçti. Ama böyle her yerini gezelim, hani hiçbir yer kalmasın diyorsanız hani sadece hafta sonu asla yeterli değil. Çünkü ada büyük bir ada. Biz kendi arabamızla gittik. Kendi arabamızda da işte yeşil sigorta vesaire onları yaptırdık. Arabayla çok rahat gezdik. Eğer arabayla gelmiyor olsaydık da hani böyle gezeceksek kesin araba kiralamak gerekirdi. Onun da bilgisini vereyim. Dediğim gibi büyük bir ada. Hani her yerini gezmek istiyorsanız en az bence bir 4 gün kalınması gerekiyor. Ama böyle hani küçük bir tur yapalım, işte birazcık hani yiyelim içelim vesaire ise hafta sonu bunun için yeterli. Şimdi dönüş yoluna geçtik. Biz şeyde kağıtta bilette yazan departure time'a göre, yani o saate göre aslında geldik ama sanırım geç kalmışız. Herkes bize too late, too late falan diye böyle bir şey yaptı. Bizi bir anda öne aldılar sağ olsunlar. Arabayı işte şey yaptık. Ahmetcan arabayı soktu. Bizim kapı olduğu için tabii sonuncu giriyoruz. Sonuncu girdik. Biz de işte geçtik o sıralardan. Sırayı beklemeden geçmek durumunda kaldık geç kaldığımız için. Eğer hani buna binemeseydik saat 6'da varmış. Ona binecektik sanırım yeniden bilet alıp. Allah'tan öyle bir şey olmadı. Şimdi Çeşme'ye geri dönüyoruz. Yaklaşık 40 dakikalık bir yolculuğumuz var.
Harika. O zaman bay bay mı?
O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz.